Evet, gözlüğümüzü değiştirelim. Gözlük de bir takı değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde beyaz oldu ve ayakkabılarımız da aynı şekilde şöyle oturalım. Onlar da beyaz oldu. Hadi bakalım, şimdi bu taraftan devam edelim. Şimdi buradaki çok sevdiğim takılardan biri de arkadaşlar kehribar takısı. Kehribar takısı. Şöyle herhalde görüyorsunuz ve güzel değil mi? Hani hem manzara olsun istiyorum böyle hem güzellik, o yüzden. Bu arkadaşlar kehribar takısı şöyle söyleyeyim. Yani kehribar Letonya'dan değil mi? Evet, Letonya'dan almıştık kehribarı. Ve gerçekten çok çok güzel yıllar içerisinde oluşuyor bu şekilde kehribar. Sararmadı, kararmadı, bu bakımdan güzel yani kehribar. Sonra ne var başka? Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ay bu da çok komik, bu da çok komik. Evet, isterseniz kamerayı biraz daha yaklaştırayım, değil mi? Kamerayı yaklaştıralım. Bu da 1 milyoncudan alınmış bir takı ama çok severim. Herkesin de çok hoşuna gider. Hatta der ki uzak doğudan mı hani aldınız hocam bunu derler. Hayır, 1 milyoncu burada fil dişi şekilde. Biraz daha yaklaşalım isterseniz arkadaşlar. Evet, kameralara biraz daha yaklaşıp bir de suyumuzu içelim değil mi? Su hayattır. Oh, yarasın hepimize. Şimdi şunlar da vardır arkadaşlar. Yeşil, siyah, yeşil, siyah, yeşil, siyah. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Bu da hem gümüş hem de iğne oyası bir arada. Şöyle. Bu da yine asıl bu, değil mi? Yani bu da iğne oyası. Bilmiyorum, bilir misiniz? Benim tek bilmediğim diyeyim ya başına geçmediğim mi desem arkadaşlar, yani şöyle iğne oyası diyeyim, yapmadım. Yengeciğim yapardı şekilde. Evet, göstereyim. Bu da aynı şekilde şöyle güzel değil mi? Kırmızı, yeşil, Türkiye, yani renkleri hepsi beraber temsil etmek adına. Aha, bir de arkadaşlar yine çok çok sevdiğim Ve çok kullandım. Bunu nerede kullanmıştım? Bir bakın bakalım. Şuradan yine çıkartayım. Vallahi şöyle bir şey alın. Çok ucuz bir şeydi. Ya da şöyle bir şey de yaptırabilirsiniz. Eğer yeni ev yaptıracaksınız. Bir arkadaşta görmüştüm onu. Mesela büyük bir çekmece. O çekmecenin içerisinde böyle küçük küçük gözler bunlar için. O şekilde de olabilir yani, nasıl isterseniz. Bakın bu da aynı şekilde. Şöyle tuttuğunuzda değil mi yani? Harika. Tabii bunlar için hani yakalar açık. Helencim, sana ben bir şey takacağım Helencim. Evet. Şunu takayım. Bunu da bir arkadaşım İstanbul'dan getirmişti bana. Çok sevdiğim bir takıdır. Bu da aynı şekilde. Şöyle, evet, güneşine gidiyor mu arkadaşlar? İşte dış çekimlerin yani bu güzelliği var. Artık kusura bakmayın nasıl çıkıyor bilemiyorum ama yani bütün gün zaten içeridesin ve içeride oturmayı da sevmem, bilirler. O nedenle dışarıda artık olabildiği kadar, yani yapabildiğimiz kadar bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bunu Helenciğime takacağım arkadaşlar. Helen kıskanmasın yani, değil mi yani? Canım benim yani bu. He, dedim ya Yunan'dır şeydir benim hiç yani yoktur arkadaşlar öyle şeylerim. Hatta Prag'dan hani biraz önce daha önce göstermiştim ya. Onda mesela şöyle, evet Helen aslında kırmızı taksak daha iyiydi değil mi? Bunu takmayalım. Gitmedi Helen sana. Canım benim, ben sana yani nerede o kırmızı? Evet. Şunu takayım Helen'e. Yani şöyle. Değil mi? İğne oyası. Onlarda da var biliyorsunuz Yunanlarda iğne oyası. Aynı şekilde güzel yakıştı Helenciğime. Değil mi? Şöyle yapalım. Evet Helen'e. Oraya gitmiştik işte Prag, Viyana, Budapeşte, Macaristan'da bir geceye gitmiştik. Çok güzel bir geceydi. Şimdi bir tarafta burada Türk masası. Biz oturduk. İlk önce biz gitmiştik. Sonra karşımızda da bir Yunan masası, Yunan bayrağı. Turlarla gitmenin ve bu yemeklere katılmanın bu güzellikleri oluyor arkadaşlar. Mesela gidiyorsunuz, tamam mı, oraya. İşte sizin için masa ayrılmış. Ondan sonra Türk grubu geliyor diyorlar. Ona göre Türk müzikleri. Sonra Yunanlar da geldiler. Ama herhalde gittiğimiz yerde ilk önce biz geldik diye bilemiyorum. Her tarafı böyle dağıttım. Bize Türk müzikleri çaldılar. Ve sonra Yunan müziği başladı ama hiç kimse böyle oynamıyor. Herkes böyle bir şeydir yani, bir şeydir ya, böyle oturuyor falan. Ay benim canım oynamak istedi. Ben böyle saray köylüyüm, hemen böyle iki tıkırdamayla <laughs> oynayacak. Ondan sonra Türk şeyse başladık biz işte oynamaya. Cemilem dermişim bizim yörenin yani oyunu. Ondan sonra da Yunan çaldı. Ben Yunan'la da kalktım. Ondan sonra biz Yunanlılarla bir oynadık. Ay diyor ki rehber hocam diyor, siyasilerin başaramadığı işi siz başardınız. Türk-Yunan dostluğu. Evet dedim, Türk-Yunan dostluğu yani Türk-Yunan dostluğu ne güzel ve Türk-Yunanlılarla iç içe. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Yani gittiğinizde gördüğünüzde bazı insanları, özellikle şöyle söyleyeyim. Bir çok şaşırtan yer Sırbistan olmuştu. İkincisi Yunanlılar aynı şekilde. Hani biliyorsunuz bir sürü Türk'ü öldürdüler. Yani bu kadar mı olur o Sırbistan'da, anlatamam yani, anlatamam. Evet, bu da aynı şekilde şöyle. Bu tabii düz bir şeyin üzerine olduğunda çok daha güzel oluyor. Şöyle, evet, bunda da. Şunu da, şu da çok güzel bir takıdır arkadaşlar. Sevgili öğrencim Kübra'cığım. Önceden yılbaşı çekilişleri falan yapardık biz öğrencilerin. Şöyle, şöyle takılıyor siyah. Bana bunu almış yılbaşı hediyesi. Tabii benim alacağım ne olabilir <laughs> sizce? Ne olabilir? Evet, yani benim alacağım da değil mi kitap? Bunu da Helen'e takalım. Helen'cim sana takalım. He, bir de şurada şeyim var. Kübalım var. Kübalım, Küba. Evet. Küba sana ne takalım? Buna ne takalım? Buna ne takalım? Evet. Buna bu ağır gelebilir. Ağır gelebilir. Ha şurada da başka burada ha şurada var. Bunu da geçen sene yine o Mercim seninle beraber almıştık. %50 olan yani. Ha, işte güneşli rüzgar çıktı. <coughs> Dediğim gibi hiç önemli değil. Rüzgar da olsa, fırtına da olsa biz bu şekilde çekimleri yapacağız. Saçlar şöyle gelmiş. Şu da aynı şekilde çok sevdiğim takılardan biridir. Ya bunun üzerine de ne taksak gitti, değil mi arkadaşlar? Yani ne takarsan tak yani. Sonra neler kaldı? Şu, evet, bunu da aynı şekilde şeyden almıştım.
Portekiz'den almıştım. İşte Portekiz'den ne çok şey hatta çoraplar bile almıştım arkadaşlar. Yani çoraplar bile almıştım. Bakın şu şekilde saçlarımı topladığımda, değil mi? Yani şöyle. Şuradan şöyle toplayıvereyim. Ve ben mesela çoğunlukla böyle toplarım arkadaşlar saçlarımı. Topladığımda, tamam mı? Ha, şurada ne varmış diyorum yani. Nasıl oldum? Yani iyi toplandı mı? Evet. Topladığımda şuradan biraz çıkaralım. Böyle sabahleyin 7.15'te ders başlıyor. Düşünebiliyor musun? Kuaföre gitmem mümkün değil. Bir arkadaş bana diyormuş ki ay diyormuş yani sabahın yani şöyle topladığımızda şimdi akşam yemeği için hazırsınız değil mi canlar yani? Aa, yüzük takmamışım ya, yüzük, yüzük, yüzük. Yüzük ne takalım, ne takalım? Kırmızı, beyaz kaldı mı burada? Ay yeşil takalım, yeşil. Dur şunu, şimdi saçlarımı topladım ya. Ha. Saçlarımı topladığımda mutlaka şu takılarımı da çok severim ben. Şu takılarımı da çok severim. Bunun şey nereye gitmiş arkadaşlar? Evet. Yüzük şöyle. Vallahi nereye gitti acaba yani? Neyse. Ha yana kaymış ya. Evet diyorum, tamam. Buna yeşil gider mi? Aslında yeşil gitmez ama olsun. Şimdi gece için hazırlanıyoruz. Gece için hazırlanırken ay ha tamam. Evet, daha sonra yeşil, yeşil, kenarlarında kırmızı da var arkadaşlar. Şöyle neyi hayal ediyorum sahilden. Ha, sahil deyince bu arada bembeyazız daha. Neden? Çünkü hafta sonu yasaklar. Havuza gidemiyoruz o nedenle. Bunun da bir zinciri vardı arkadaşlar. Zincir şöyle zincirle beraber, tabi bununla beraber takmayız. Zincirler nerede? Zincirler de şurada olabilir. Şu şekilde yani falan böyle yemekteyiz yani, değil mi? Evet. Bunu şuraya koyalım mı? Ha, yaptıklarımızı şuraya koyuyorduk. Evet. Bu da arkadaşlar, bu da Eskişehir hatırası. Aslında Eskişehir, evet, lüle taşı biliyorsunuz. Eskişehir lüle taşı. Şu da aynı şekilde Eskişehir'e gittiğimiz arkadaşlarımız. Evet, günlük de takabilirsiniz bunu. Küpe, yüzük, kolye ucu hepsi beraber. Ay şu da minik bir şey. Şunu da bir arkadaşım hediye etmişti. Kırmızı kalpli. Bunlar Eskişehir. Eskişehir demişken, şöyle Eskişehir demişken, Allah o ne düştü. Evet, Eskişehir demişken Şunu şuraya koyuyorum ceplere. Çok kullanışlı değil mi? Ha, çok kullanışlı. Evet, şimdi kırmızı kolye ucuydu. O nedenle onu bu şekilde koyuyorum genellikle. Ama bir de arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Evet, ay ben çok fazla saçımı toplamayı sevmem. Zaten görüyorsunuzdur videolarda falan. Ha diyeceğim, kirli olduğunda toplarım <laughs> genellikle. Şimdi temiz şöyle değil mi? İstediğim kadar salınayım falan dermişim. <laughs> Kirli olduğunda daha çok toplarım. Sabahın böyle o gün de kirliydi herhalde, yıkayamadım. Köründe diyormuş ki kuaföre gitmiş ve gelmiş yani hoca hanım. Ay dedim ne kuaföre gitmesi ya, yani sabahın köründe kuaföre gitmem yani. <laughs> Mümkün değil. Kirli olduğu için topladım yani <laughs> o şekilde. Evet, şu yeşilleri şuraya koyduk, tamam mı? Şunlar siyah, siyah. Bu da aynı şekilde Allah şeyin küpesi. Şöyle çok sevdiğim takılardan biridir bu da. Ay anlat anlat bitiremediniz diyeceksiniz. Vallahi ne çok takım varmış ya, hiç bu kadar. Bana zaten bir ayakkabılarımın kaç tane olduğunu sorarlar, tamam mı? İkincisi de şurada. Ben ikisini söylemem. Neden söylemem? Neden söylemem? Çünkü nazar değer. Yani nazar değer. Şimdi bunları da hiç saymıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu da şunun takısı. Şöyle siyah. Şununla beraber. Evet, siyah. Aha. Vallahi zaten bunu 2-3 video yapacağım arkadaşlar. Ha, şu da küpesi. Sıkılmayın diye yani. Sonra şurada şu cepte başka ne var ne var şu cepte de. Ha bak, bu da kırmızıları işte bir tarafa koyuyorum. Kırmızıları bir tarafa koyuyorum. Bunu da dediğim gibi evet Portekiz hatırası. Elif'ciğim aynı yerden o beyaz bu. Ondan sonra diğer hepsi aynı yerdendi. Bu da kırmızı bu. Ha bak bunu takabilirim. Ha bu da çok değerli bir şeydir. Şöyle bordo. Bordoyu mu taksam, kırmızıyı mı taksam? Hadi şöyle değişiklik olsun. Bu bordoyu takayım. Şöyle genellikle Allah şöyle derken onu da düşürdüm. Evet. <laughs> Düşürdüm. Evet. <laughs> Nasıl yaparız? Yani takı takarken genellikle iki şekilde. Evet. Bir şu şekilde takabiliyorsanız işte saçları falan. Ay şöyle de boynumuzu hareket ettirelim dermişim. Hı. Şöyle saçları. Hı, evet. Aa, Heh. Bir de ikincisi arkadaşlar bu kucağımda birikti. Yine Es Rüzgar şöyle. Şunu evet. Yani şöyle saçlarınızı attınız ve takamadım mı? Takılmadı vallahi. Ay biraz daha mı eğilsem? Olmadı ya vallahi. Aslında ben böyle takardım da. He, bunun ucu mu gitmiş, ne yapmış? He, ucu gitmiş arkadaşlar. Ya da şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Şöyle attık ya. Heh. Böyle çifter çifter ikisini de takmış olduk, değil mi? Hı. Evet, çifter çifter ikisini de takmış olduk. Evet. Sonra şu da çok güzeldir. Bakın bunu da çok kullandım ben. Aynı şekilde böyle güllü şu şekilde takılır. Hepsini de üst üste takayım mı? Hadi bir öyle yapayım. Hepsini de üst üste takayım. Yine aynı şekilde şöyle. Bu sefer farklı bir takış yöntemi göstereyim size. Farklı bir takış yöntemi. Hı. Şöyle. Bu sefer böyle. Evet, yani ya atın ya da o şekilde farklı bir, bu da böyle biraz daha şey olacak herhalde. Hepsi beraber. Oh, 3 tane. He. Sonra bunları da nerede kullanmıştım? Hadi bakalım bunları da nerede kullanmıştım? Bu takıları aynı şekilde yani, değil mi? Evet. Peki sonra mesela yine buna şu da gidebilir. Bu hani kıyafete bu şekilde şöyle yüzük yani şu da aynı şekilde ikinci. Ha bir de şurada şey vardı. Bak buna bu da gider ha aslında. Şu şekilde. Yani daha önce gösterdim ya bu Portekiz, evet yani takısının, Portekiz takısının şu şekilde. Hı. Evet, sonra şunları gösterdik, şunları gösterdik. Şu küpeler de halka, ha, şu da çok hoştur. Bakın şu da çok hoştur. Şöyle. Sonra şu küpem de çok hoştur. Şu nar, boncuk taşları topladığımda da aynı şekilde çok çok iyi. Bilezik mi diyeceksiniz? Değil, bilezik değil. Sonra şunu gösterdim. Şu karardı ama halka, o da güzel. Aynı şekilde. Hı hı. Sonra gelelim, sıkılmadınız değil mi? Böyle bordo, bordo.
Şöyle. Yani evet. Sonracığıma ha şu da çok hoştur. Bunu öğrencilerim almışlardı. Koyu yeşil. Şu şekilde. Öyle hatırladım. Yani aslında şu da olabilir, değil mi? <laughs> Sonra yeşil yeşil. Bu da yeşil kıyafetlerle böyle çokça taktığım. Aynı şekilde. Bunları gösterdim. Şu yeşili gösterdim. Ay şunları çıkaracağım arkadaşlar. Neden? Neden? Çünkü şey olmuyor. Yani şöyle yeşil, hani koyduğum yeri hatırlamak için. Şöyle. Sıkılmıyorsunuz değil mi canlar? Evet, sıkılıyorsunuz. Ara ara keseceğim arkadaşlar. Daha sonra göstereceğim. Hepsini değil, tamam mı? Yani hepsini değil. Ha şu da Eskişehir'dir. Bakın şu da Eskişehir'dir. Aynı şekilde. Şu takılarda. Bu da bunu da kullanmıştım. Bunlar da kullanmıştım. Şöyle. Aha. Ay şöyle ah gitti yani. Bilekliği var bunun da. Artık bunlar kaç senelik takılar şey oldu şöyle yani takılması. Yine aynı şekilde şöyle evet. Küpem yok değil mi? Ha, mesela şöyle. Güzel değil mi? Yani yüzüğü de vardı bunun. Bunun da şey çok ilginç. Ha, ay. <laughs> En hani demiştim ya iyi takipçilerimden. Bunu Sultan öğretmenim almış kendisine. Ama şey yapmamış, takmamış. Ve o nedenle bana verdi, sen de takıyorsun dedi. Ay dedim iyi süper. Bunun diğer küpesi de vardı. Şunların içerisine mi koydum bilemiyorum. Vallahi epey bilmiyorum eşim yetti mi? Dermişim Melisacığım yani. <laughs> Tanıttık değil mi? Yani epey bir oldu. Öbürküleri de böyle zaman zaman olsun. Yani ben böyle hepsini bir arada sevmem. Artık ben bunu 2-3 video yaparım sana yeter yani herhalde. Daha sonra da uygun olduğumuzda aynı şekilde. Ha, bir de şöyle de bak mesela saçlarımı bağladığımda severim ben şöyle aynı şekilde değil mi? Yani çok at kuyruğu yapmam ama yani at kuyruğu yapıp da yani şöyle at kuyruğu Şöyle dursun. Yani aynı şekilde. Evet, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinizde olsun diyorum. Diğerlerini de daha sonra tanıtacağım. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Şıkır şıkır.